Merhaba canlar, Nermin Eker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Akkent'teki evime de hoş geldiniz. Şöyle güzel mutfağımı göstereyim size, daha önce de gördünüzdü. Şöyle paylaşayım sizinle. Ben bugün ocağa güzel kelle koydum. Hava sıcak ama yine canımız istedi. Ee, dedim yanına da biraz burgul pilavı yapayım dedim. Şehriyemi koydum. Altında açtım güzel. Burgul pilavı yanına da pirpirimli salata düşündüm. Dedim hava biraz serinlik olsun çünkü gün içinde çok sıcak hava. Balkonumuz da sıcak. Dedim serinlik düşsün, öğle yemeğimizi yiyelim dedim. Sıcakta da insan canı hiçbir şey istemiyor. Yalnız su. Şöyle biraz kavuralım. Burgulu da tabağa koydum güzel. Şöyle. İki bardak kadar var. İki, iki buçuk bardak. Şöyle biraz kavrulsun. Şöyle biraz da balkonu paylaşayım. Çoktan beri çekmiyordum balkonu. Çiçekler sıcaktan baksana. Dallarını düşürmüşler. Kaktüsler. Şimdi serinlik olunca geri bunlar ayaklanırlar. Şöyle biberler de verdi güzel. Pazardan da incirimizi aldık. Güzel yıkadım. İpliğe takmışlardı pazarda sat, sattıkları zaman. Demişler yıkansın demişler. Yıkadım güzel. Gayet de güzel. Kurusun öyle dolap poşetine koyarız. Buz yerine atarım. Yine sizinle şeyi paylaşayım ben. Biberli için, bu biberli ekmek için, kısır için. Biber yaptım güzel. Şöyle karıştırayım onu da. Şimdi bunu nasıl yaptım size anlatayım. Ee, bir çuval acı, bir çuval tatlı. Ee, güzel yıkadık, e, temizledik. Şeye koyduk. E, balkona koyduk kuruması için terasa. Bu tam kurumadı, toz biber gibi olmadı. Ee, biraz şey oldu. Suyunu koydum güzel. Altını da açayım.
Şöyle burgul tumuyup da üstüne bir parmak geçinceye kadar su koydum. Fazla su koymayın. Yani herkes simidinin burguluna su çektiğini bilir de benim burgul kuru olduğu için ben sererim. Yeni aldığım zaman sofraya sererim böyle kapalı yere. İki gün kalır gölge yerde. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz atalım. Şöyle onu da güzel karıştırayım. Karabiberini üzerine ekleyeceğim. İçine koyarsam siyahlaştırıyor. Hı. Altını da açtım güzel. Ağzını da kapatayım. Hı, pişsin bu. Böyle biraz içine sarı yağ koyayım ben buna. Şöyle bir kaşık kadarı. Çok koymayacağım, ağır olur yazın günü. Hı, onu da içine koyalım. Hı, pişsin bu. Kapatalım ağzını. Şöyle pilavımıza da bakalım güzel. Şöyle dibinden biraz ses gelmeli. Cazırdamalı. Lezzetini vermesi için. Biraz daha kalsın bu. Daha sulu biraz. Ağzını kapatayım. Pilavımızın cazırdaması geliyor. Hı, şöyle karıştıralım. Bu burgul pilavını da sıcak yiyeceksin. Soğuk hiç tadı olmaz. Piştiği zaman. Ama pirinç pilavını pişirirsin, biraz dinlenince güzel olur. Burgul da sıcak sıcak yenirse. Üzerine de şöyle karabiber ekleyelim biraz. Hı, altını da kapatayım. Yeter. Altını da kapatayım güzel. Ağzını da kapatalım. Pilavımız da hazır canlar. Salatamız da oldu güzel. Şöyle filfilli salatamız. Şöyle göstereyim güzel. Yazın günü güzel gider. Şimdi bunu dolaba koyayım. Soğusun. Yemek hazır oluncaya kadar bu da hazır. Dolapta soğur.